Belki de dilinden bu şarkı düşmez. Dilin söylese de gönlün hissetmez. Bilsen bile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrım, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrım, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Ne oluyor lan?
Yapamıyorum ben abi. Yapamayacağım.
Sana çık da herkesin göz önünde ağla diye mi para veriyorum? Doğru düzgün yap lan işini. Beni uğraştırma Seher. Yok eğer inadından yapıyorsan seni gebertirim.
Gebert. Gebertme, umurumda mı sanıyorsun?
Ha, gözüm karardı diyorsun. Kızın da mı düşünmüyor Seher?
Bulamazsın onu. O artık çok güvende. Bıraktım ben yavrumu. Çöplüğümden çıkardım. Hiçbir şey yapamazsın. Korkmuyorum o yüzden senden. Ne istiyorsan onu yap. Kafama sık kafama.
Kazım. Götürün lan şunu odasına. Rezalet çıkartmasın.
Bırak be. Biliyorum ben yolu. Kendim giderim.
Ev gibi.